Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bugün panispanya tarifi vereceğim. 6 tane büyük yumurta. Yumurtanın sarısını ayırdım. Beyazını bir yanına, sarısını bir yanına. Bir bardak şekerim var, 2 bardak unum var. Bir rendelenmiş limon kabuğu var. Aroma versin diye. Yarım bardak suyum var. Bir paket vanilyam var, bir paket de kabartma tozum var. Ben bunları şimdi şeye koyup mutfak şefine çırpacağım. Az da bir fiske tuz atacağım. Şöyle bir fiske de tuzum var. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu çırpacağım. İyice kar gibi olana kadar. Oldu arkadaşlar. Bismillah. Kar gibi oldu. Bakın. Ben bunu başka tabağa alacağım. Bildiğin kar. Köpük köpük oldu. Çok güzel oluyor bu tarifi denen, sünger gibi oluyor. Hep ben pastaları aynı tarifle yapacağım bundan sonra. Ben bunu denedim, çok güzel oldu. Şimdi yumurtanın sarısını buraya aldım. Şunları iteyim, çırpayım. Bir bardak şekerimi ilave edip bir paket de vanilyayı beraber çırpacağım bunları. Krema şeklini alana kadar.
Ve sıcak suyumu da az az ilave ediyorum. Bir yarım bardak sıcak su. Çay bardağının yarısı. Limon kabuğunun rendesini de attım. Şimdi krema gibi oldu. Pişince bunu çıkartacağım. Unumu şöyle ilave ettikten sonra tekrar takacağım bunu. 2 bardak unu. Ölçeyim. Tabii 2 bardak un alıyor bu tarif. Dolu dolu. Eksik olmasın. Ölçüsü. Kabartma tozunu da ilave edip tekrar akmasın diye çıkarttım. Masaya akıyor. Böyle yavaş yavaş hafifçe karıştıracağım. Şimdi oldu. Şimdi çıkartıp yumurtanın beyazını ilave edeceğim içine. Şuraya koyayım, buraya aksın. Krema şeklinde oldu aynı. Şöyle az az köpüğü sönmeyecek şekilde şöyle ilave edeceğim.
Sürekli bir tarafa şöyle karıştıracağız. Köpüğü inmedi. Önceden ısıtılmış 180 dereceye hepsini katacağım. Kar gibi köpük. Benim böyle bir kalıbım var. Buna ben arkadaşlar kağıt koydum kenarına. İsterseniz korsunuz. İsterseniz arzunuz bilir. Kenarına yağ da sürebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve boşaltıyorum. Çok güzel kabaracak. 180 dereceye fırını da ayarladım. Isındı. Altına da kekimiz, panispanyamız yumuşak olsun diye ben kekin altına da korum. Keki pişirirken de altına su korum. Daha pamuk gibi oluyor. Buna da şöyle sıyırayım parmağımla. Çok güzel oldu. Şimdi bunu fırına atacağım. 180 dereceye. Böyle de su koyuyorum altına. Buharında yumuşak oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Panispanya pişti mi bakacağım. Kontrol edeyim. Oh, çok güzel pişmiş. Çıkartacağım. Bakın arkadaşlar, çok güzel pişti.
Pasta pişti. Çok güzel kabardı. Ben bunu açacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle yağlı kağıt koyduğumuz zaman da arkadaşlar daha çabuk oluyor. Bunu da kaldırayım. Bak, pamuk gibi oldu. Malzemelerini hazırlayacağım. Görüşecek. Şimdi iç malzemesine geçeceğim. 75 gram puding muzlu hazır. Şöyle göstereyim. 70 gram sütüm var. Bunu ben hepsini boşaltacağım. Bunu da keseyim. Hazır. Bunu bir yanda şöyle az az ilave edeceğim. Karıştıracağım. Hazır paket hep marketlerde vardır. Arkadaşlar, bulunur hep. Vanilyalı muzlu hazır. Ben yaş pastamın içine hazırlayacağım. Bu burada dinlensin, erisin. Ben şimdi kremini yapacağım. 200 gram şöyle kremem var. Sıvı krem şanti de diyebilirsiniz, krema da diyebilirsiniz. Ben bunu şimdi kar gibi olana kadar çırpacağım. Üzerine de biraz kirazım var, onu kullanacağım dekor olaraktan. Bir pakette çekilmiş hazır püskülüm var, siyah. Bunu da katacağım.
Oldu arkadaşlar. Şimdi bakın oldu böyle. Hazır. Bunu da dinlenmeye bırakıyorum. Buzdolabına koyacağım. Ben içine boşaltıp buzdolabına koyacağım. Az dinlendi miydi güzel olur. Hazır. Sıkacak içine gitti. Bu şekilde buzdolabına alacağım. Şimdi ben buraya ocağımı aldım. Karıştıraraktan pişireceğim. Yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Göz göz olana kadar bırakmayacağım, karıştıracağım. Hafif ısınınca şöyle bir kaşık da dolu dolu nişasta koyun içine. Kaynamadan hafif ısınınca hemen topaklanmadan kaynadı mıydı, attınız mıydı topaklanır. Kaynadı. Altını kısacağım. Kısık ateşte şöyle bir 2-3 dakika karıştıracağım. Sonra koyulmaya bırakacağım. Soğusun. Şöyle bir kısık ateşte pütürlenmeden oldu. Dışarıda çok bulanık.
Saat 1'de çekiyorum. Gene de ne kadar karanlık oldu. Ocağımın altını kapattım. Şimdi soğuyla. Şimdi kestim, ekmeğim hazırdır. Şunu sileyim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben hafif normal sütüne ıslatacağım. Şöyle. Zaten yumuşak oldu. Dur kaşık alırım, bundan koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Soğudu. Şöyle arasına, bu da zaten yumuşadı. Hafifçe. Kendiniz de yapabilirsiniz içine. Hazır. Böyle. Üzerine de sütünü ıslatmaya üzerine gerek yok. Zaten poşetteydi, terlemiş. Sıcağından.
Şimdi krem şantisini yapacağım. Krem şantisini şöyle sıkacağım. Sonra da süreceğim. Şöyle hayır cam olduğuna üzerine de şöyle yüzüne siyah püskürtleri çektim ben. Sade olanlar içinde krema olmayacak arkadaşlar. Krema olmayanı çektim. Böyle dışına yapmak için üzerine de yapacağım. Dışına da.
Böyle beyazlı biraz olsun. Benim yarın misafirim gelecek. Hazırlamam lazım. Şöyle. Şimdi üzerine dekorunu yapacağım. Şöyle aralı. İçine de şöyle serpeceğim. Üzerine gelmeyecek şekilde. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle. Şimdi ben aralarına birer tane şöyle kiraz koyacağım. Elimi sileyim. Sonuncuyu da koydum. Şimdi eyvah.
Gözü geniş olanı da akıtıyor. Bitti. Bunları da alayım. Arkadaşlar pastamız bitti. Şimdiden deneyenlere, yapanlara afiyet olsun. Arkadaşlar hoşça kalınız. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.